Şok marketlerden 6 Nisan 2022 Çarşamba, aktüel ürünlerini inceliyoruz. İkili dekoratif cam, şişe kandil mum 40 lira. Keramikadan çift renkli iki parça fırın kabı 45 lira. Tatlı dekorlu 300 ml kapasiteli seramik kupa çeşitleri, farklı model seçenekleri ile 13 lira. Blue porselenden midye model sunumluklar her biri 20 lira. Akel yufkacım serisi granit, elektrikli yufka ve katmer sacı 250 lira. Metal standlı cam, tuzluk ve biberlik seti 15 lira. Zenker'den 12 bölmeli, brownie kek kalıbı 60 lira. Lastikli lüks sandalye kılıfı, iki farklı renk seçeneğiyle 10 lira. Rose Gold paslanmaz çelik bulaşıklık çeşitleri de olacak 45 lira. Asos Elita markasından, 7 parça granit tencere ve tava takımı, cam kapaklı 280 lira. Dekoratif ikili çerçeve takımı 15 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Yaldızlı porselen, sunum tabağı çeşitleri 2 parça 35 lira. Saksıda canlı çiçek starliçe, cennet kuşu 50 lira. Flamingo desenli, 6 parça akrilik banyo seti 70 lira. 3 çekmeceli çok amaçlı mutfak dolabı, 181 cm 40 cm ölçülerinde 230 lira. 5 bölmeli, porselen kelebek sunumluk 20 lira. Şefir Svenk serisinden, 7 parça pasta servis seti, farklı renk seçenekleri ile 72 lira. Şefir Pro serisinden, kıyma makinesi 2000 watt gücünde 670 lira. Paşabahçe damla, ahşap tabaklı cam kapaklı peynir ve tereyağı kabı 40 lira. Taçtan Kristal Ultra serisi, döküm kek kalıbı çeşitleri 90 lira. Paşabahçe Kozan serisinden pembe tabaklı çay takımı 12 parça 55 lira. Renkli vakarlı lüks masa örtüsü çeşitleri, farklı renk ve desen seçenekleriyle her biri 15 lira. Tezgah ve masaüstü hamur açma tahtası 60 cm 50 cm ölçülerinde 40 lira. LED ışıklı takı kutulu, organizerli dokunmatik makyaj aynası 45 lira. 2 parça kalp şekilli bambu sunumluk tabak 20 lira. Beşli renkli lüks plastik, huni seti 5 lira. Paşabahçe Linka serisinden 18 parça 6 kişilik su takımı 90 lira. Lav markasından, pastel renkli desenli çay seti, 12 parça 6 kişilik 60 lira. Katlanabilir renkli süzgeç çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile 15 lira.
Renkli cam sarkıt avize çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 40 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. 2 katlı ferforve, kek muffin sunumluk 30 lira. Ayaklı dekoratif, dikdörtgen cam sunumluk 65 lira. Mermer desenli, 4 çekmeceli mutfak organizeri 50 lira. Anatolian çift taraflı otantik kilim, 85 cm 150 cm ölçülerinde, farklı renk ve desen seçenekleriyle 50 lira. Roz standlı cam yağlık ve sirkelik seti 27 lira. Vip Ahmet'ten 4 parça dekoratif erzak kavanozu seti 45 lira. Metal kulplu 4 litre kapasiteli, cam kapaklı kare tencere 80 lira. Tek çekmeceli çok bölmeli mini dolap, 82 cm 40 cm ölçülerinde 80 lira. Plastik standlı ve kapaklı, desenli seramik baharatlık seti 20 lira. Desenli aile boyu çelik çaydanlık takımı, 1.3 litrelik demliği 1.9 litrelik suluğu var 90 lira. Lavdan nale model mürdüm çay takımı, 12 parça 6 kişilik 60 lira. Güral porselenden ahşap görünümlü, 22 santim çapında porselen servis tabakları, adet fiyatı 9 lira. Altın yaldızlı 12'li muffin kalıbı, farklı renk seçenekleri ile 5 lira. Tek fiyat servis gereçleri de olacak, farklı model seçenekleri ile 5 lira. Ferfor ve masaüstü mutfak ve sofra düzenleyici 20 lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Nehirden çantalı 24 parça çelik çatal, kaşık, bıçak takımı 120 lira. Süngerlikli desenli sıvı sabunluk 10 lira. Vakum kapaklı lüks üçlü saklama kabı seti 25 lira. Ahşap standlı kaşıklı üçlü cam baharatlık takımı 20 lira. Metal standlı, karma renklerde dörtlü porselen fincan takımı 50 lira. Keramikadan etnik desenli ikili 29 santimlik, dikdörtgen sunumluk 30 lira. Keramikadan renkli 4 parça sütlaç fırın kabı seti 20 lira. Vial serisi üçlü set klozet takımı, farklı desen seçenekleri ile 29 lira. Askılı dekoratif, metal balkon saksı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri 10 lira.
Gold işlemeli dekorlu, aile boyu çelik çaydanlık takımı, 1.25 litrelik demlik 2.25 litrelik suluğu var 100 lira. İkili desenli tutaç seti, 2 parça 10 lira. Kütahya porselenden 24 santimlik salata kasesi çeşitleri 10 lira. Çiçek desenli 12 litre kapasiteli, çok amaçlı kova çeşitleri 12,50. Kadınlar için, el ve omuz askılı büzgülü çanta çeşitleri 25 lira. Doğrulardan raylı, katlanır çamaşır kurutmalık 123 lira. Kapaklı bölmeli, metal deterjan kutusu 30 lira. Dekoratif lüks boy aynası 110 lira. Lav incecik serisinden, 300 ml kapasiteli 2 yağlık sirkelik takımı 13 lira. Deniz kabuğu cam biblo, farklı renk seçenekleri ile 25 lira. Üçlü dekoratif, cam mum seti 10 lira. Yufka ve ekmek sacı, 65 santim çapında 35 lira. Dekorate metal masa lambası çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile 50 lira. Masaüstü 3 parça, metal organizer sepet seti 13 lira. Dekoratif 75 santim çapında, ahşap rustik ayna 45 lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Çift renkli toprak saksı çeşitleri de olacak, adet fiyatı 5 lira. Rax Leona serisinden, ikili bakım seti 100 lira. İkili papatya askılık seti 10 lira. Kapaklı pedallı, 30 litre kapasiteli çöp kovası 28 lira. Tefal Easybag serisinden, 26 santimlik kelepçeli kek kalıbı 70 lira. Pratik kavanoz açacağı çeşitleri 3 lira. Avokado ve kaktüs desenli tepsi çeşitleri, her biri 13 lira. Klasik elma rendesi çeşitleri, farklı renk ve model seçenekleri ile her biri 5 lira. Bambu kapaklı 400 ml kapasiteli, buzlu cam kavanoz çeşitleri adet fiyatı 10 lira. Bambu damacana kılıfı çeşitleri de olacak, fiyatı ise 15 lira. Kirli makaron model, büyük boy saklama kabı, 1,5 litre kapasiteli 10 lira. Penguen'den 1,6 litre kapasiteli, çelik yemek termosu çeşitleri 120 lira. Lavdan pratik kapaklı, kulplu yağlık ve sirkelik takımı, 2 parça 15 lira.
Doğal bambu narenciye sıkacağı 10 lira. Metal banyo ve mutfak rafı, 2'li set 20 lira. Kumtel'den, beyaz cam set üstü ocak 330 lira. Organik büzgülü, sebze ve meyve saklama filesi 10 lira. Süzgeçli tren badye çeşitleri, 2 parça 10 lira. Desenli pratik peçetelik çeşitleri her biri 5 lira. İç çamaşırı ve sütyen yıkama filesi çeşitleri 10 lira. Renkli silikon, yumurtalık çeşitleri adet fiyatı 2 lira. Lava dökümden çıkarılabilir katlanır saplı döküm ızgara tava 90 lira. Tekerlekli fileli silim çamaşır sepeti, 50 litre kapasiteli 70 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.